Kıbrıslı Rum lider Nikos Anastasiadis, irade olursa yıl sonuna kadar üzerinde anlaşmaya varılmış bir çözüm için zaman ve yol olduğunu vurguladı. Anastasiadis, New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon'la yaklaşık 20 dakika süren bir görüşme yaptı. Görüşmeye Ban'ın Kıbrıs Özel Danışmanı Espen Barth Eide, Hükümet Sözcüsü Nikos Christodoulidis ve Kıbrıs'ın Birleşmiş Milletler'deki daimi temsilcisi Nikos Emiliou da katıldı. Ban'la görüşmesinden sonra basının sorularını yanıtlayan Anastasiadis, müzakerelerde koşulların olumlu bir sonuca götürmek yerine barış çabalarını engelleyecek koşullar olmaması gerektiğini vurguladı. Anastasiadis, koşullar olgunlaşmadan müzakere yaparsak istediğimiz sonuçları elde edemeyiz dedi. Nikos Anastasiadis, herkesten hedefimize bağlılık göstermesini ve Kıbrıs'taki her iki toplumun endişelerine saygı gösterilmesini bekliyorum. Biz şimdiye kadar bunu yaptık. Kıbrıs Rum toplumu için hala çok hassas olmaya devam eden bazı konular mevcut. Karşılıklı anlayışın bize yaratıcı fikirlerde bir çıkış yolu bulma fırsatı vermesini bekliyorum şeklinde konuştu. Anastasiadis, herhangi bir suçlama oyunu olmadan büyük bir tarafsızlıkla müzakerelerin şimdiki aşamasında konuştuk. Bana neler olduğunu izah ettik. Hala halledilmesi gereken beklemede konular bulunduğunu söyledik dedi. Nikos Anastasiadis görüşmede izah ettiği her konuya Genel Sekreterin tam anlayış göstermesinden memnunluk duyduğunu ifade etti. Yıl sonuna kadar yeterli zaman olduğuna inanıp inanmadığının sorulması üzerine de Anastasiadis, irade olursa zamanda yolda vardır yanıtını verdi.